Mülteciler sorusunu sormak istiyorum size. Siz bu konuda aslında ne demek istediniz e, ve kim ne anlamak istedi sizden dinlemek istiyorum.
Birkaç gün önce bir televizyon programında Suriyelilerle ilgili, mültecilerle ilgili fikrim sorulmuştu. Ben de iyi niyetle ne düşündüğümü ifade ettim. Yine bugün aynı şeyleri söyleyeceğim. Çünkü hiç fikrim değişmedi. Israrcıyım. Bu C H P'nin trolleri ayağa kalksalar, günlerce aynı sözleri tekrarlasalar, ben yine bu doğruları, bu içimdeki insan sevgisini söylemeye devam edeceğim. Bundan hiç geri adım atmam. Ee, hepimizin hatırlayacağı üzere Suriye'de bir savaş çıktı. Babasının adı Hafız olan, güya hafızlık ne kadar güzel bir şey değil mi? Esed'in ve oğlunun yapmış oldukları Beşar Esed ve şimdiki vatandaşın zulümleri arşa ulaştı adeta. Ee, kendi insanını öldürmekten, katletmekten, e, canavarca bir hisle bombalamaktan geri durmayan bir ortam var orada. E, görünüşleri hakikaten medeni gibi, babasının da kendinin de lider olarak, ama hiçbir insana yakışmayacak, gerçekten utanılacak bir lider tablosu ortaya koyuyor. Ve oradaki birçok mazlum insan da haliyle canını kurtarabilmek için dağlara doğru kaçıyor. Sadece canını değil, namusunu, ırzını kurtarabilmek için de kaçıyor. Yakinen dinlediğim ailelerden oradaki bu Esed'in zalim askerlerinin gittikleri köylerde küçücük çocuklara bile ne büyük kötülükleri yaptığını, nasıl bir zulüm içerisinde olduklarını dinlemiş birisi olarak bunları söylüyorum. Buralarda bizim tavrımız ne olmalıydı? Önce işin insani boyutuna bakmak lazım. Biz insanız. Sadece insan değil, canlı olan, cansız olan yaratılmış mahlukatın hepsine şefkatle, merhametle yaklaşmak zorundayız. Allah'ın emri böyle. Bir Müslüman olarak, bir mümin olarak zaten bunun dışında bir bakışım olamaz benim. Zorda kalmış, vatanından olmuş, elinden evladının, annesinin tutup sınır ötesine doğru çıkmış gariban insanlara kapıyı kapatmak hiçbir vicdanın eseri olamaz. Türkiye'de böyle yaptı. Kapıyı açtı. Evet, üç milyon civarında mülteci geldi. Onlar zaman içerisinde Türkiye'de bir kısmı gitmeye çalışıyor. Bir kısmı o ara bölgelerde yeni açılan yerleşim yerlerine gidiyorlar. Bir kısmı Türkiye'de kaldı ve böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Bu işin biraz dillenmesinin sebebi Bolu'da bir belediye başkanının bunlara suyu on misline vermek gibi katı atık bedeli veyahut da atık su bedelini on misli yüksek almak gibi bir tehdidiyle, ırkçı, faşist bir söylemiyle iş biraz daha dillendi.
Soruşturma başlatıldı.
Elbette başlatılır. Nefret söylemi var ortada. Dün Sosyalist Enternasyonel'e girmek için müracaat eden Cumhuriyet Halk Partisi O enternasyonel marşları söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi mensupları, uluslararası beynelmilel insan haklarından bahsedenler, dünya insanlarının kardeşliğinden bahsedenler e, ve aynı zamanda hümanizma gibi, e, insan sevgisi gibi bir takım kavramları dilinden düşürmeyen Cumhuriyet Halk Partililer böyle bir söylem karşısında ne düşünüyorlar acaba? Buna ne biçim bir çelişkidir? Sadece partilerinden biz katılmıyoruz, onun şahsi görüştüğü gibi bir e, zevahiri kurtaran bir açıklama geldi. Ama gerçekten insanların tüylerinin diken diken olması lazım. Eğer siz bu insanlara karşı suyu bile vermeyecekseniz, suyu bile haram görüyorsanız, o zaman Fransa'da mültecilere su verene ceza yazarım diyen bir belediye başkanından ne farkınız kalır? Roman bir çocuk öldüğünde ona mezar yeri vermeyen faşistlerden ne farkınız kalır sizin? Hiçbir farkınız kalmaz. Gelen her insan suçlu değildir. Gelen her insan aç, elini açmış, dileniyor değildir. Gelen her insan kriminal bir tip değildir. Bu gelenler içerisinde bir sürü tahsilli insanlar da var. O günkü televizyon yanında söyledim, yine söylüyorum. Halep Belediye Başkanı, Sorbonne mezunu mimar, doktorası var. Senelerce geldi, Antep Belediye Başkanı'na danışmanlık yaptı. Şimdi zannedersin Bahçeşehir Üniversitesi'nde ders veriyor. Bizim kendi işletmemizde ihracatımıza bakan birisi var, yabancı dili var, Arapçası var, iş görüyor. Bu gelenlerin büyük bir çoğunluğu da bir kısmı diyelim daha doğrusu Türkmenler. Kerkük tarafından gelenler var, Irak'tan gelenler var, Suriye'den gelenler var. Ve bu ailelerin birçoğu da şimdi muhtaç durumdalar. Ve bunların da görüp gözetmek gibi de herkesin bir sorumluluğu var. Tüm yitirdik insanlığımızı. Yarın bir gün tarih bu tür düşünce içerisinde olanlar yargılayacaktır. Hiç kimse unutmasın, bu üzerinde yaşadığımız güzel Anadolu coğrafyası son yüz yılın mazlumların sığınma coğrafyasıdır. Etle tırnak gibi olduk burada. Kendi aramızda akraba olduk. Devletimizi kurduk, güçlü olduk. Evet, şimdi de kalkıp da mazlum insanlar üzerinden ırkçılık yaparak faşistçe bir duyguyla bunları söylemek ayıptır, günahtır. Hiçbir insan onuruna yakışmaz diye düşünüyorum. Ama onların sevk ve idaresi, çocuklarının eğitimi, vatandaşı rahatsız etmemesi adına yapılacak da birçok şey var. Hükümet olarak da zaten bunları yapıyoruz.
Bu çıkışınızdan sonra Sayın Cumhurbaşkanı bir görüşmeniz oldu mu ya da o sizinle ilgili bir temas kurdu mu?
Oldu, görüştük. Bugün belli saatlerde üzülüyor haliyle.
Neden? Ya biz nasıl bir milletiz ki zorda kalanlara bile hepsini kovacağız, hepsini atacağız, su bile vermeyeceğiz. Nasıl bir şeydir bu ya? İnsaf kabul etmez bu ya. Çanakkale Harbi'nde bizim ecdadımız harp arası verildiğinde ekmeği olmayan düşmana ekmek veriyor. Bak harp arası verilir ya, o harp arasında ekmeği olmayan düşmana ekmek veren bir neslin biz çocuklarıyız. Böyle bir nesilden bugün geldiğimiz noktada ise ne yazık ki onlara düşmanlık, öfke ve ırkçı bir saldırıyla karşı karşıyayız. O da son derece üzücü.